İzler. Biz yarı uykulu yatarak <laughs> izliyoruz. Ah Tufan. Ah. Kıyamayacağım.
Ama çok güzel, çok gururlandırıcı bir şey bence ya. Kız arkadaşıyla birlikte oturup izlemesi.
Evet, evet kesinlikle. Hani hakikaten çok az insana nasip olur diyeyim.
Aynen. Kaçırma. Tut elinde.
Hem izleyen açısından hem izlenen açısından. Hoş geldin Anarşik Kurt tekrar tekrar. İlettim Gülşah'a da selam varmış. Dürbün taksana.
Hello.
Takarım.
<laughs>
Dürbün goley.
Atarlı söyledi.
Takarız ya, ne olacak? Bakalım Red Cat, Boşluk, Panda, Bottingham ve Turks. Turks 2015. Turks, Turks. Seyircilerimiz de rakibin üstüne hunharca yürüyoruz.
Aha. Bombadayız.
Bad Boy iyi seyirler. Şimdi neyle ya şu Castle Rook Castle. Biraz da Castle oynayayım ya. Bir kere de Castle olsun. Olamıyor, seçildi. O zaman tuzakçı.
Smoke'la oynamayı deneyeceğim ben.
Rook Smoke. Smoke da sen dene.
Aa.
Ben de tuzakla adam alacağıma bu defa inanıyorum.
Ben tuzaklı adamı seçecektim de silah bir şey koymadım.
Aa, mute. Smoke değilmiş, mute'muş.
Volcanox. Aa, rakipte bir dostumuz var. Yazalım eyvallah size de diyeyim. Sana da diyelim. Ne güzel. Bir de artık eskiden hani Counter'da tanıyanlar çıkar. Şimdi Rainbow'da çıkınca çok güzel oluyor ya.
Secure the room. We need to protect the biohazard container.
Oha, keleşlere bak. Ama bu oyunda keleş yok değil mi?
Var.
Var mı keleş kullanan?
Ha, var.
Aa, iyi.
Bir adam da var.
Sadece bir şeye bakacağım bir dakika. Buraya nereden gelir bunlar? Heh.
10 seconds to insertion.
Bence bu iki tuzaktan birine oturacaklar.
Down to 5 seconds. OPFOR hasn't found the biohazard container. They will attempt to locate it during the assault.
Boşluk çekil lan. Niye yukarı çıkıyor?
Kapattım oraya. Niye giriyorsun ya? Oğlum arka...
Niye kapattın lan orayı? Ne yaptın sen? Benim tuzağımı patlatmadın değil mi?
Hayır canım. Robotu öldürdüm. Orada şey vardı.
Ha. E burada ne yapacağız? Burada ne işimiz var bizim?
Dur. Yukarı çıkacağım.
Lan bura kapalı yer oğlum.
Bu nasıl geçeceğiz bizim şeyin oraya? Kaldık mı burada?
Geçmeyeceğiz. Aha kaldık.
Niye? <laughs> Sıçtık. Adam kilitledi bizi buraya. Neyse. Sonra şu barikatları yıkar çıkarız.
Protect the biohazard container. Op 4 found the biohazard container.
Buldular.
Oğlum adamlar biçiyor.
Bir aşağı in aşağı.
İnin söksen onu başka yere takarız.
Tamam.
Biohazard container securing paused. Take out the hostile.
Sök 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 sök. Heh. Koş Gülşah orada. Tuzak tarafından gelen olmadı. Üzdüler bizi.
Oo.
Kapıyı tarıyor.
<gasps> İkisi de orada.
Oo, hepsi orada. Aldım ama bir.
Siz kimsiniz oğlum?
Allah belanı. Göstermeyin, orada adam var.
Ne olmuş?
Geldi. Vallahi dibime atarım, gelemesin korkudan. Ha, patlatabilir. Evet, C4 patlatınca patlamıyormuş. Onu öğrenmiş oldum. Hani bız etti böyle.
Yanımda ya herif.
Ay korktum.
Of, güzel flash attılar.
Aynen.
Olmaz.
Ama yerlerini biliyoruz ikisini de. Oradalar.
Aa, önüme geçiyor hep.
Prevent further access to the biohazard container.
Kapıda.
Stop the hostiles from securing the biohazard container.
Aa şey var. Kalkan var. Bana bakıyor. Panda.
Ha. Bu tarafa bakarsa ben vuracağım da. Bir daha çıkmaya kalkarsa. Göstermeyin kendinizi ya.
Bak.
Demek ki C4'ü öyle. Neyse. Bunların hepsi ders. Bir kill bir asist. İyi. Başka.
Op
Hoppa! Headshot! Hey mama! Bravo, bravo.
eliminated. Mission successful.
Çok güzel.
Tuzaklarım işe yaramasa da, bombam işe yaramasa da kurşunlarım var. Hallederiz ya. 2 kill bir asist. Temiz iş arkadaşlar.
Evet, şimdi şu şeyi deneyeceğim. Neydi o yeni aldığım karakter? Ha, alamıyorum. O zaman ooo, Blitz'te kör ederim. Daralan ya. Dur dur, kör edeceğim onları. Onlara çokacağım.
Hadi bakalım.
Politza. Çokacağım onlara ya. Vereceğim Alman aküsünü. Üstüne Alman teknolojisini vereceğim onlara.
Ver ya. Akü nerede baba?
Mehmet yine gelirsin ya. Gudubet, sıkıntı yok. Ama şimdi sürekli yeni arkadaşlarla oynuyoruz.
You need to locate the biohazard container.
Yunus ne? <laughs> Yok canım, senin kadar karizmatik olamayız. Fuse keleş kullanıyor.
Good work. The biohazard container has been located.
Aa, o zaman Allah! İmdat.
Nerede? Üst katta mı boşluk?
Yok, en altta ben adam gördüm de. Hepsi de burada mı? Yo, sadece adam geziyormuş altta. Pavyon gibi yerde. Ay sıkıyor.
Aha kameraya vurdu ya. Terbiyesiz.
Vuruldum.
Geziyorlar ha. Şey arkadaşlar geziyorlar tam.
Alttaydı galiba.
Ya bir iki tane gezen var.
10 seconds.
Ama şimdi gezmeleri normal zaten. Şeyde geri
5 seconds to go.
Ha.
çekecekler süre bittiğinde.
Buraya bitti sen.
Proceed to the biohazard container and secure it.
Ha, şeyi bulduk ama tamam. Of, esiyor.
Esmiyor.
Vallahi burası esiyor, yemin ediyorum. Oh. Ha, buranın içindeler mi? Aa, çok iyi. Çok kötü. Geniş alan ya. Bak şansa bak ya. Dar alan diye ben akü verecektim bunlara. O da güzel. Unbreakable.
Çok güzel. Çok muhteşem.
Bizim adam nereden vuruldu ya?
Fantezi olsun, burayı uçurayım ben de.
Adam arkamızdan gelmiş.
Lan ayağıma mı sıkıyorsun? Spa. Oh oh. Vay arkadaş ya. Adam bombası şusu busu hazır. Ben bununla oynamıyorum, tamam. Pes ettim. Aküyü beceremiyorum arkadaşlar. İkidir böyle ölüyorum. Bugün ikinci oldu.
Cease securing the container.
Ben Glaz oynayacağım aga. Glaz'la vuruyorum. Ben kör edeceğim de o adam kör olacak da. Vuracağım da ben onu. Pff, olacak iş değil.
Abaddon benim kulaklığın üretimi durduruldu ya 330'un.
Down to one friendly.
Çok şanssızım.
Anlayamadım nereden vuruldum bir türlü.
Ya oraya zaten girmesi çok zor ya. Aha. Oo, nasıl avlamaya geliyorlar? Nasıl avlamaya geliyorlar?
Oha! Birine gitti headshot da. 3 kişi birden nasıl sıkıyor?
Yeni seri işte zaten hep yeni seriler geliyor ya. En son Valiant Hearts var. Daha yeni oyun yok yani. Tuzakçı dışında bir şey alayım. Smoke. Yok ya, bu smoke benlik değil. Castle alayım bu defa. Çok moralim bozuldu. Akü veremedim ya. Keşke adamların nerede olduğunu önceden çözebilsek. Geniş alanda akü hiçbir işe yaramıyor. Kör etmiyor yani. Yakın girmen lazım. Run. Onu da çözeceğim ben de. Defansta verse şunu geleni bız bız kör edeceğim.
Barricade the room. We need to protect the biohazard container.
Aha bak geniş yerdeyiz mesela. İşte
Burasını kapat şimdi. Bak bu kapıyı buradan girecekler.
çekil la, ayağının dibinde geziyordur o.
Drone locate the biohazard container.
Aa! Bu ne lan? Ha. Drone katliamı. Drone Slayer 2016.
10 seconds to insertion. 5 seconds and counting.
Burayı nasıl kapatacağız?
Op 4 has located the
Nereye?
Tutamayacağım.
Dur.
biohazard container.
Şunu dur.
Aşağıya.
Tutamayacağım. Aşağı ben bomba koyuyorum.
Evet, bura açık kalacak.
Aşağıyı tutuyorum ben.
Of! Tek attı.
Oha.
What the fuck? Ne oluyor lan? Oha! Nasıl ya? Ha, o kurşun mu geçiriyor o mekan? Ana! Ya bir git ya. Kurşun geçiriyormuş orası ya. <laughs> Ah! Ya!
Çok moralim bozuldu yemin ediyorum. Şu anda çok moralim bozuldu. Böyle ölüm olmaz, böyle ayrılık olmaz. Ya hayır ya. Metal, <clears throat> metal lan orası. Metal orası ya. Şu anda çok efkarlıyım.
Ya yapma ya, arkamda ya oğlum, bunun her tarafı şey ya.
Friendly, last operator standing. They ceased attempting to secure the container.
Sağ taraf açık, sol taraf açık.
Abi sağdan soldan vuruyorlar. Nereye gittiniz diyor Buckingham.
Alta bakıyorduk ya.
Op 4 is securing the container. Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Üzdü. Ver glazı ya. Yapacak bir şey yok. Kamera gitmedi, ben kapattım ya. Benim rage'im böyle. Kamera kapatıyorum rage olunca. Ver ver ya, ver ver ver. Tamam tamam. Glaz ya, ver. Gene o geniş alanı ver. Ben göstereceğim. Bu kesin dar alanda saklanır bu defada.
Hadi bakalım.
Yok füze müz istemiyorum, adam vuracağım ben ya. İmansızlar, kitapsızlar. Bu arada Bumhur, Kastamonu Tosya'dan sevgiler.
Locate the biohazard container.
Hocam Steam falan ekleyebilir misin? Konuşmak isterim. Ya Steam'den konuşamayız yani Steam'den hani ben açıp kullanmadığım için Bumhur. Ama şeyden Twitter'dan yazarsan abi görürüm mutlaka. Bu arada Tosya'ya selamlar. Orada benim 2 ay kalmışlığım var ya Tosya'da.
Good work. The biohazard container has been located.
Gerçi Tosya merkezde değil, daha ziyade dağda kaldım ama olsun. Tosya. Aha geniş alan. Şimdi görüşeceğiz bitches. Şimdi göreceğim ben sizi. Şimdi avlayacağım.
3 kişi var ha.
Muturaz, hoş geldin dostum.
10 seconds.
Ben şimdiden şey yapayım, birazdan herkese çay gelecek.
Insertion in 5 seconds.
Geldi yavrum Abbas. Herkese Muturaz'dan çay.
The biohazard container location.
Şimdi bana bırakın. Şimdi ızdırabı olacağım onların. Volcanox iyi oynuyor ha.
Ona dikkat.
Hadi bakalım bu sefer bizde.
Hadi. Yeri yurdu belli.
Ben 3 kişi sardım içeride ha. Söyleyeyim de.
Bende onları şok edecek saldırı var. I'm gonna shock them all.
Aa bebeğim şok et.
Bura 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 mı lan? Bir dakika. Eğer bura buraysa şok edeceğim onları.
Ben oraya bir patlatıcı atacağım boşluk.
Termal pek. Lan lan.
Dedim ama <laughs> gitti bombaya koştu. Patlamıyormuş. Üzdü.
Bura nere lan? Bura yanlış yer mi? Allah kahretmesin beni. Evet, alakasız bir yer burası. Tamam, olabilir.
Oha 200 puan aldım lan.
Tuna abi aşağıya patlatıyorum.
Tamam. Oha!
What?
Oha! Ne yaptın lan?
Hack. Hack açtı.
<gasps> Easy game.
Ne oldu lan?
Kanseri.
Easy.
Bir bok anlamadım ben.
Easy.
Ne oldu orada?
Easy. Easy. Easy.
Tamam, easy de ne yaptığını söyle. Anlamadım ben.
<laughs> Duvarın içerisinde şey duvara yapıştıran bir sülük gibi bomba var ya. Ondan yapıştırıp içeri, evet 6 tane atıyor içeri, 4 tane içi.
Ha,
<laughs> Onu attım, 2 kere attım. O da 6 tane bomba atıyor içeri. 6 bomba da.
Oha!
Hı?
Hepsini uçurdun öyle yani. 4 kişiyi birden uçurdun.
Evet aynen. Aynen aynen.
Woo! What the fuck? Vay anasını. İyi ki boşluğa bırakmışız. Bakın fuse'u. Levo'dan gelenler var. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet. Ay ben de seçemedim ya gülmekten.
Heyecandan karakter seçemedim.
Seçemedim.
Secure the room. We need to protect the biohazard container.
Vay anasını, onun keşke kaydı dursa. Keşke kaydetseymişiz. Ben de göstermedi. Gösterse epik yani. Bu tünel ne lan? Yok, reinforce etmeyeceğim. Tuzak kuramıyor muyum ya?
Op 4 drone located the biohazard container.
Abi burası neresi ya? Hay arkadaş.
10 seconds.
Yerli içeri girin.
5 seconds left.
EDD mounted. Let them come.
Protect the biohazard container at all costs.
Buralardan gireceklerini sanmıyorum da öyle bir artistik yaparlarsa. Kameramız geçici bir süre devre dışı. Bir şey olmaz ya. Zaten görüyorsunuz. Görmediğiniz bir şey değil.
Boşluk bebişim ya. Adam ne killedi be. Reinforce'um kalmadı.
ADD prime.
Allah! Düşman! İmdat! İmdat! İmdat!
Yakın mı? Nerede?
Hah.
Oha.
Helal. İşte bu. Ben de imdat diyene kadar bomba atsaymışım keşke.
Ya yine bu sniper'lı kız. Öldüreceğim onu.
Aa, birbirlerini öldürdüler. Buradan geçemez zaten şunları kırmadan. Güzel. Hiç riske girmem.
As.
Gördüm boşluk.
Nerede öldün? Dur lan.
Adamları arkalıyordu.
Beni öldürmeyin, kamerayı açıyorum.
Adam niye su döndü orada? Kafam mı gözüküyor?
4 last stop standing.
Ödeştik. Koçum.
Bir. Hadi.
Bizde ortam böyle.
Az canı var. %50 galiba.
Ya tarıyorum ben boşluğu ya.
Niye? Öldüm zaten.
Hayır yok. Boşluğu yani. Boşa atıyorum. Oha 1500 olduk. Kim? Levo mu osladı? Bir anda bir yükseliş sabahın bilmem kaçında. Hunharca. Bir la ben dalayım mı la? Allah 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 Allah.
Friendlies victorious.
Çok güzel.
Hostiles eliminated.
Helal olsun işte. Adam pro gamer.
Motherfucker. Aman tanrım. Gerekeni yaptım ya. Temiz iş.
Boşluk be.
Harbi.
Vay vay vay.
Normalde kamerayı belli bir süre kapattım yani YouTube'a şey yapmıyordum, koymuyordum da sırf senin o kill'in için.
Ya, teşekkür.
7 kill be adam. Adam be. Puf, oyuncu. Net oyuncu.
Benden yeterli artık. Saat 4 oldu.